Binlerce kilometre ötede iki adam toplantı yapıyordu. Oda karanlıktı. Orta çağdan kalma. Taş. Yetkili adam, "Benvenuto," dedi. Karanlık gölgelerin arasında gözden uzakta oturuyordu. Başarılı oldun mu? Siyah figür, "Si," diye cevap verdi. "Perfettamente." Kelimeleri taş duvarlar kadar sertti. Ve suçu kimin işlediği hiç şüphe götürmeyecek, değil mi? Hayır. Harika. Senden istediğim şey yanında mı? Katilin petrol kadar siyah gözleri parladı. Ağır bir elektronik cihaz çıkartıp masanın üstüne koydu. Gölgeler arasındaki adam memnun görünüyordu. İyi iş başardın. Katil, kardeşliğe hizmet etmek bir onurdur, dedi. İkinci devre yakında başlayacak. Biraz dinlen. Bu gece dünyayı değiştirdik.